Şimdi kaplumbağalar arasında bir yarışma oluyor. Ve kaplumbağaları yarıştırmaya çalışıyorlar ve kaplumbağalar başlıyor koşmaya.
Çok hızlı koşma.
Evet, bir süre sonra diyorlar ki ya biz bir yanlış yaptık. Yani bunlar zaten yürüyemiyorlar. Biz bunlar arasında niye koşu yarışması düzenledik? Ve arkadan bağırıyorlar. Diyorlar ki geri dönün, biz yanlış yaptık. Yani sizi koşturmamak lazım. Herkes geri dönüyor ama bir kaplumbağa yoluna devam ediyor. Ve bir tepeye geliyor. Ona da herkes bağırıyor ki ya geri dön. Yarış marış yok.
Oradan yuvarlanır aşağı.
Biz bir hata yaptık ama kaplumbağa yolundan dönmüyor. Ve kaplumbağa tepeye kadar çıkıyor.
Çeviriyor.
Ve orada kazandım diye bir hareket yapıyor. İnsanlar anlayamıyorlar bu kaplumbağa niye bu kadar ısrar ediyor. Sonra bakıyorlar ki kaplumbağa sağırmış.
Çay.
Evet, kulakları duymuyormuş. O yüzden gitmiş.
Olmadı əslində.
O yüzden size yapamazsın derler. Size sen bu işi beceremezsin derler. Bu işten vazgeç derler. Senin yaşın ne ki, senin başın ne ki, senin eğitimin ne ki derler.
Onda biz kar olacaq.
Evet. Bunu sizin anneniz babanız bile söyler. Ve sizin cesaretinizi kırmaya çalışır. Ama o kaplumbağa gibi kulaklarınızı tıkamanız gerekiyor. Ve o hedefe mutlaka ulaşmanız gerekiyor. Eğer çalışıyorsanız, burada günlük 8 saatinizi veriyorsanız bence o hedef sizin hakkınız. Bence oraya çıkmalısınız. Ve oraya çıkmak için gerekli her şey sizde var. Ta ki başta söylediğimiz gibi sadece güzelim, yakışıklıyım ve ben kalbim temiz, ben iyi insanım demeyin. Çünkü biz burada kalbi temiz insan istemiyoruz. Yani evet, insanların kalbi temiz olsun ama o bizim işimize yaramıyor. O yüzden motivasyonda tabii müdürleri ilgilendiren bir özel şey var. Ödüllendirme.
Ay, maraqlıdır.
Gerçek bir mevzudur bu. Güzel bir konudur.
Çok güzel.
Ödüllendirme. Mesela şimdiye kadar bir yıl içerisinde kim ödül aldı?
Yeni ildə biz aldıq da.
Ne aldınız?
Mən. İlin ən pozitiv əməkdaşı.
Şeydə ödül.
He. Sen?
İlin ən pozitiv əməkdaşı.
Daha 3 aydır çalışıyorum burada.
Başka ödül alan var mı? Siz de aldınız. Neyi?
Uğurlu.
Uğurlu. Niye verdiler onu size?
Bilmirəm,
Yola verdiler.
<laughs>
Kimə
Oğlanlarda alan yok mu ödül?
Var idi müəllimə
Hı?
En fazla gülen kim?
İlham.
İlham yoxdur. Ən səs-küysüz əməkdaş. Sən bir də <laughs> səs-küysüz əməkdaş.
Peki toplu olarak bir yere gittiniz mi hiç?
Toplu olarak yok.
Hani
Kahvaltıya.
Kahvaltıya gittik.
Kahvaltıya.
kahvaltı.
Çok güzel.
Şimdi bahar geldi pikniğe.
Ay inşallah.
Pikniğe gitmeniz. İnşallah ben de burada olurken gidersek daha iyi olur. Bir piknik düzenlemenizi tavsiye ediyorum. Sık sık hani birbirinizle akraba olmak zorunda değilsiniz, arkadaş olmak zorunda değilsiniz, kan kardeş olmak zorunda değilsiniz derken ama ekip olarak da birbirinizle yakın olmanızı tavsiye ediyoruz ve evet, bu ödüllendirme sistemi biraz sonra performansta da onu anlatacağız. Ödüllendirme sistemi çok önemli. Özellikle amirler bu konuyu iyice değerlendirmelidir. Ödül sadece böyle en pozitif kız deyip kaldırmaya gelmiyor. Ben mesela şeyi çok seviyorum Nadir Bey. Ayın elemanı ödülünü. Evet. Ayın elemanı ödülü psikolojik anlamda çok motive eden bir ödül. Bakın şeye dikkat edin. McDonald's'ta çalışan çocuklar vardır. Aldıkları para Azerbaycanlı parasına göre herhalde 300 manat falandır. Her yerde alınan paradır aslında. Çok büyük para almıyorlar. Ama babasının işi gibi çalışıyor adam. Azerbaycanlı bir köfteci, katlet yapan biri dese çalış, adam eli arkada duruyor. Ama elin Amerikası alıyor işe. Bu böyle babasının işi gibi harıl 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 hiç yorulma bilmiyor.
Her şey var.
Akşam da eve gittiğinde diyor ki elbette çalışmam. Adam Amerikalı. Aslında adam niye çalıştırıyor? Çünkü orada bir ayın elemanı şey yapmış. O onları biraz motive ediyor. Ayın elemanına küçük bir hediye veriyor. Özellikle butik işletmeler. Şu an için inşallah daha büyük bir işletme olacak burası ama şu an için butik bir işletme olarak sayıyoruz. Ayın elemanı ödülünü insan kaynakları da yani bu şekilde şey yapabilir.
O bir
Ben bunu öneriyorum burası için. Siz de destek verirsiniz bana.
Tabii destekli.
Evet.